Vardı. Teşekkür Ben simsar diye yazıyorum ya arkadaşlar, simsarlar diye yazıyorum ya.
En büyük dert bu. Ha. Ha, arazi simsarları, tarım simsarları bunlar.
Aynen öyle. Bu ülkenin üretimini, her şeyini göz ardı ederek sadece kişisel çıkarları adına bu arazilere konanlar, konmak isteyenler, ucuz paralara alarak buraları rant alanları haline getirmek isteyenler tarih gözünde de, vicdanda da, kamu gözünde de suçludurlar.
Evet.
Çünkü bu ülkenin yarın öbür gün doymasını sağlayacak, insanların aç kalmamasını sağlayacak topraklar bu simsarların elinde rant oyuncağı haline geliyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Öyle. Ben çiftçiyim. Benden memur olmaz, müdür olmaz, eğitimci olmaz, müdür olmaz. Ha, benim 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 olan konum ne olur? Ben çiftçiyim, gelsinler görsünler. Tarımı nasıl yapılıyor? Traktörüme bineceğim. Bu herkes branşınca, mesleğince yapması. Ama yapılmıyor. Niye yapılmıyor? İşte bu emlakçılar girdiği için. Bundan ziyade tohum desteği gene teşekkür ediyorum başkanımıza. En büyük kangren o.
Evet. Yani yani Ali Kargı yurttaşımız diyor ki Sayın Tahir Büyükakın'ın yaptığı bu destekler gayet güzel, tarıma verdiği önemli önem gayet güzel.
En büyük kangren o. Güzel. Ha yeterli mi değil ama gene katkı.
E, tabii belediyenin de görevi değil aslında bunları yapmak ama yerel yönetimlerin de kentleri doyurmak adına gelecekte bu tür e, girişimleri var.
Gene. Ha, evet değil. Gene teşekkür ediyorum yani.
Ve en büyük, en önemli soruna Ali Kargı parmak bastı. Bu topraklar ranta, simsarlara kurban edilmemeli.
Ve simsarlar alıyor emlakçılar. Ha, Evet, evet.
Tahir Bey de bu konuda eğer bir çalışma başlatırsa seviniriz.
Çok memnun olurum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
İleteceği yere başkanımız da iletsin, bakanlığımıza da iletmesini. İyi biri, çok iyi biri, değerli biri, akademisyenliği var, valilik yapmış.
Evet.
Çok güzel takip ederim.
Da şükür diyorsun.
Buna şu.
Öyle mi?
Hiç alamayacaktık.
Evet. O kadar düşünmeleri de iyi.
Evet, yeter, yeter. Şükür Allah'a.
Peki daha başka talepleriniz var mı? Çiftçilik yapmak zorlaştı.
Ya taleplerimiz çok da
Şu da olsa iyi olur diyebileceğim bir şey.
ya rençberlik yapamıyoruz. Rençberlik yapamıyoruz. Gübre alamıyoruz. Tohumluk alamıyoruz. Anladın mı?
Hı.
İşler zorlaştı. İşte Allah razı olsun. Belediye bu işi yardımı yaptı da oluyor işte.
Evet. Bu kadar zorluğa rağmen ayakta durmaya çalışıyorsunuz ve belediyenin de bu destekleri size bir nefes aldırabiliyor mu?
Evet. Evet, evet. Aynen öyle.
Köyünün en önemli sorunu nedir?
Bizim sorunumuz çiftçilik zaten. Gübre, mazot, tohum. Başka bir şey yok. Bizim başka bir sorunumuz yok.
Peki.
Köylünün sorunu bu.
Peki sağ ol peki.
Siz de sağ olun.
Evet, Büyükşehir'in yapmış olduğu bu destekleri nasıl karşılıyorsunuz? Yeterli oluyor mu? Başka istekleriniz ve talepleriniz var mı köyünüzle, tarımla, hayvancılıkla ilgili?
Hmm. Yani başkanımızdan sağ olsun e, şu anda e, çok güzel desteklemeleri var. Yani e, mazot olsun, gübre olsun, buğday olsun, arpa olsun çok güzel bizi ferahlatıyor yani başkanımızdan çok sağ olsun. İyi yani şu anda rahatız, iyi yani.
Peki çiftçiye bir nefes oluyor diyorsun bunlar.
Evet, evet.
Ee, peki yeterli mi? Daha köklü çözümler gerekir mi?
Ya yeterli mi derken şimdi e, maliyetler çok yüksek. E, biraz kalkınmak zor. Ama e, yapacak bir şey yok yani. Başkanımız da destek veriyor. Biraz oradan biraz oradan yürümeye çalışıyoruz yani.
Yani Büyükşehir'in aslında üzerine vazife değil ama böyle bir destekte bulunması da güzel.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama bunlar bizim kentimizde tarımı kurtarmaya yeter mi? Tarımı, hayvancılığı kurtarmaya yeter mi?
Yani verdiği destekler güzel, yeter şu anda. Destekleri güzel.
Evet.
Yani a- her şeye destek veriliyor mesela. E, yeme olsun, e, mısır olsun, her şeye katkıları güzel yani. Destekleri güzel.
Yapmış olduğu bu yardımlar çiftçiye bir nefes olabiliyor mu?
Oluyor.
Yeterli mi?
Oluyor.
Başka eksikleriniz var mı? Bu hangi konularda destek istiyorsunuz?
Eksik içi yem bitkilerinde eksiklik var da yani yapacak işi yok. Bu kadar veriliyor. Ama şu yemde çok sıkıntımız var bizim yemde.
Yem sıkıntılı,
Yem olayı çok sıkıntılı.
gübre sıkıntılı, mazot sıkıntılı.
Aynen.
Sıkıntılı olmayan bir şey var mı?
Yok. Hiç sıkıntı olmayan bir şey yok.
Çiftçilik e, şu anda yapmak zor mu? Para kazanabiliyor mu çiftçi?
Ne parası? Kendimizi geçindiremiyoruz abi. Ne parası?
Peki bu yapılan yardımlarla bir nefes alabiliyor musunuz dedim. Yani bir faydası oluyor mu?
Ya şimdi nefes alabiliyorken insan bazen bir oh der ya o kadar bir şey işte.
Daha köklü çözümler mi istiyorsun?
Evet.
Sen
Yapmaya çalışıyor. Belediyeler razı olsun. Yani ondan bir şeyimiz yok.
köklü çözümler gerek.
Aynen.
Çiftçiliğin kurtarılması için daha köklü çözümler.
Bu yem olayına biraz e, eğilmesi lazım. Yemi biraz fiyatları aşağı çekmeleri lazım. E, süt fiyatları düşük. Et düşük. Et bazılarına göre yüksek, bize göre düşük. Yani bunun ortası bulunması lazım bir şekilde.
Evet. Bir taban fiyat uygulaması gerekiyor.
Aynen.
Her şeyde bir sınırlama gerekiyor. Yem, özellikle yem besiciler için çok önemli.
Evet. Gerçekten çok zor durumda çiftçi yani. Yeterli değil de yine de e, teşekkür ediyoruz yani yapacak bir şey yok. Bu kadar veriyorlar Allah razı olsun diyoruz alıyoruz gidiyoruz.
Evet ablacığım merhaba.
Merhaba.
Şöyle şunu şöyle tutarsan şey sana yakın olsun.
He.
Gürültü çok. Evet.
E, siz hepiniz gelmeyin. Ben hepinizden röportaj yapamam. Acemiyim biraz.
Sen de çek canım yani o zaman. O ben sorarken sen de çek.
Ha, söyle bakalım.
Evet. Evet ablacığım, e, sen de bir kadın çiftçisin. Aslında en çok önemli e, konulardan bir tanesi bu. Belediyenin verdiği bu destekler yeterli geliyor mu? Memnun musunuz?
Vallahi bana yeterli geliyor ama benden büyük çiftçilere belki yeterli gelmezdir. Ben cüttemin üstünde.
Yani
Dükkanın kaldırabildiği çiftçiliği yapıyorum. Ama benden büyük olanlara belki yetmezdir.
peki bu destekler olmasa para kazanmanız mümkün mü? Para kazanabiliyor musunuz?
Yok be kazanamıyoruz.
Ancak bu desteklerle ayakta durabiliyor diyorsun.
Evet kazanamıyoruz. Destekler biraz bize yaralı parmağa azıcık ilaç oluyor.
Azıcık ilaç olur.
Azıcık ilaç oluyor.
Peki köydeki tarımın daha gelişmesi ve çiftçinin durumunun düzelmesi için talepleriniz neler?
Taleplerimiz e, başkanlarım bize biraz daha böyle destek yapsın. Biraz daha destek yapsınlar.
Belediye yeterli mi? Devletin de bu işe el atması gerekmiyor mu? Sence daha köklü çözümler için devletin...
Devlet Evet, devletin de azıcık bize bir faydası olması lazım. Azıcık çiftçilik şöyle yakından görsün, uzaktan bakmasın bize.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi <laughs> çok şey konuşmayalım. Yani uzaktan bize bakmasın, biraz yakınımıza gelsin, şöyle baksın bize.
Evet doğru söylüyorsun. Peki.
Küçük çiftçi zaten eziliyor. Büyük desen zaten vardır. Ne yapalım şimdi?
O zaman yani belediyenin vermiş olduğu bu destekler biraz nefes aldırabiliyor mu?
Heh, biraz aldırıyor bak şu anda yani dışarıdan biz hiçbir tonluk alamayız.
Tamam.
Almaya kudretimiz yok. Gücümüz yok. Anca bunları alabiliyoruz. Anca bunları.
Daha köklü çözümler gerekir diyorsun değil mi?
Tabii. Şimdi bunları almamız için de hayvan yetiştirip satmamız lazım. Onu da olmuyor.
Tek başına mı yapıyorsun yoksa eşinle yapıyorsun?
Yok eşimle yapıyorum. Eşimle yapıyorum. Çocuklarım çalışıyor. Eş-
Ama e, kese sende galiba.
Evet kesin.
<laughs> Öyle olmasın.
Kesinlikle. Eski, eskiden beri çiftçiydik. Eskiden beri çiftçi çiftçi olduk çiftçi.
Evet. Patron benim diyorsun.
Yok. Gene de eşim de patronum. Gene de biz yardımcı oluyoruz. Gene de bir TAHİR BÜYÜKAKIN biraz daha bize şöyle <laughs> yakından baksa daha çok güzel olacak.
Evet tay e, mazot verdiler.
Verdiler Allah razı olsun.
Hayvan desteği veriyorlar yüzde elli hibe, sera desteği veriyorlar, gübre desteği veriyorlar.
Ve veriyor. Veriyorlar, veriyorlar. Ama başkanımdan bir e, bizim köyümüze bir sera desteği verse çok istiyorduk. Konuşmak istiyordum ama çabuk git.
Ama sera desteği var veriyorlar.
Veriyorlar ama bizim tarafta yok daha.
Yok her yerde var. Kocaeli'nin her yerinde şu anda yüzde elli sera desteği veriyorlar. Sen istersen verirler.
İstiyorum bir sera. Ben istiyorum bir sera desteği, sera yapmak, çalışmak.
E tamam. E, o zaman şimdi duyacak buradan.
Duysun, duysun sesimizi.
E, o talebinizi de yerine getirsin. Demek ki her yerde iyi bilinmiyor.
Heh.
E, tüm destekler Kocaeli'nin her tarafında veriliyor.
Tabii tabii.
Sadece bir yere ait değil, her yerde var.
Değil değil. Bir yere ay.
Destekler yeterli değil. Ablam bana yetiyor diyor ama kişisel konuşuyor ablam.
Yok bak. Bak şimdi kişisel konuşmuyorum.
Bak. Ben 75 dönüm buğday ekiyordum.
Bana yetiyor. Ha sen ekiyorsun.
Ben ekiyordum. Ama geçen sene bu bu sezon 42 dönüme düştüm. Bu sene de 20-30 dönüme düşeceğim.
Değil mi?
Niye düşeceğim? Bir saniye. Teşekkür ederim. Bak belediye başkanımıza teşekkür ederim. Bize mazot verdi ama şimdi bir buğday tarlasını ekip hazır Allah verirse biçim haline gelmesi dönümüne 6 litre gidiyor. 4 sefer gidiyoruz bir tarlaya. Nasıl gidiyoruz? Bir pullukla sürmeye, bir imar etmeye, bir makineyle ekmeye, bir de ilaç atmaya gidiyoruz. 6 litre gider. Ha gene teşekkür ederim.
Onlar, onlar, onlar da affedersin biraz da senin cebinden çıksın.
150 litre verdi.
Hep başkana bakmayacaksın değil mi?
Ha, güzel. Ben he, ben bir ton mazot harcıyorum.
Ha, tamam ben de geliyorum.
Ya, ben bir ton mazot harcıyorum.
Röportajımız
Ablacığım çok teşekkür ederim.
Ya. Ha gene teşekkür ederim. Kötülemiyorum başkanımızı. Yani kötülemek amacıyla demek istemiyorum.
Evet.
Yeterli değil.
Zaten eğer ki Türkiye'de
He. Ha en büyük kayıp ne dersen bir çiftçi olarak bak bizden sonra hiç çiftçilik yapmayacak. Ben 49 yaşıma giriyorum. En genç çiftçi benim. Yanlış algılama. Oğluma da tavsiye etmiyorum, gençlere de tavsiye etmiyorum. Niye? En büyük kayıp nerede de? Değil mi kentlerde oturanlar tarlalara istidar? Benim şimdi 140 dönüm tarlam var. Ama halam hissedar kente gitmiş. Bundan 50 yıl öncesi. Amcam 50 yıl öncesi gitmiş. Bana ondan muvaffakat vermiyor hisseli diye getiriyor bana çiftçi belgesi Odalar Birliği senin diyor düşen payın 50 dönüm diyor. Ya ben 140 dönümde çalışıyorum üreticiyim. Burada en büyük kayıp var.
yerlerin bütünleştirilmesi büyük bir sorun. Tarım topraklarını evet.
Bütünleştirmeden ziyade sorun şu. Bak bir saniye özür dilerim. Şu var. Bugün Tahir Büyükakın başkanımız gel bana Ali Kargı'dır benim ismim. Gel müdürlük yap dese yapamam. Niye yapamam? Yeteneğim yok, tahsilim yok, bilgim yok. Benim bilgim ne? Başkanım gelsin, siz gelin tarlada görün bakayım benim nasıl, mesleğimin nasıl olduğunu. Ne dedi bir zamanlar rahmetli Özal? Herkes mesleğini yapacak. Yapmıyor. Şimdi emlakçılar gir diyor, hissedarlardan hisseyi alıyor. Ondan sonra ne yapıyor? Geliyor seni tehdit ediyor. Nasıl tehdit ediyor? Diyor ki ben bir filan yerde kentte diyor Adapazarı'nda, İzmit'te, Bursa'da diyor senin kardeşin varmış. Ben ondan hissesini aldım. Ee, biz diyor bu tarlaları pay etmemiz lazım. Bende var 28 parsel örneği. Bana diyor ki herkesin bir insanı taşıyan bir ne var? Kalp var. Benim kalbimi istiyor. En verimli o benim 7 parselimi istiyor. Ben bunları verdikten sonra köyde ne durayım diyor. İzale şuur var diyor. Mahkemede ben basarım diyor 2-3 trilyonu sende para yok diyor. E pekala o emlakçıya buradan sesleniyorum. Gelsin. Traktöre binsin. Tarım ekipmanları, tarım ekipmanları deyince mevzeri, puluyu, tırmıyı, ne sayarsan say. Gelsin traktörüne taksi, binsin üzerine taksi. Ben kendi hissemi de bağışlayacağım. Ne demek istediğimi anladın mı?
Evet.
Ne demek istiyorum? Mesleğini bilmediği için. En büyük kayıp burada.
Şimdi toprakların ranta açılmasında büyük bir e, eksiklik ve yanlışlık var.
Ha. En büyük kayıp burada.
Şimdi sen tarım topraklarına eğer imar izni verirsen Millet de gelir bu topraklara çöker. Rant alanı haline getirir.
Ama aç kalacağız.
Evet aç kalacağız.
Ben siyasi konuşmuyorum.
Tabii tabii.
Gelecekte de aç kalacağız.
Şimdi en önemli sorun şu. Tarım topraklarına bina yapılmasına ve amacının dışında kullanılmasına izin verilmemesi gerekir.
Evet. Evet, evet.
Eğer biz tarımı korumak istiyoruz diyorsak.
Evet.
Ee, bunun için yetkililerin harekete geçmesi lazım. Tarım topraklarının simsarların elinde oyuncak olmaması için ne yapmaları lazım? Bu topraklarda imarı yasaklamaları lazım.
Başkanımız iyi bir başkanımız. Akademisyen. Ama buradan randevu istiyorum. Ben, ben kesinlikle saygısız konuşmam.
Evet.
Ne randevu istiyorum? Bu bu tar- bu araziler, bu çiftçi bundan neşapta. Ben şimdi her yetişen oğlumu nasıl olsa parçalanacak. Satıyorlar emlakçılara kalmayacak burada. O, git yavrum e, oku çalış. Ama üretim yapamayacağız. Bak ben ne diyorum? Araştır. Bugün 30-35 yaşında çiftçi nadir bulursun. En son kuşak biziz.
Çok doğru söylüyorsun. O yüzden bu destekler güzel ama tarıma, tarım topraklarını koruma adına ciddi adımlar atılmalı.
Ama yazık günah ülkemize. Destekler iyi, yeterli değil. Ha ondan desteklerden ziyade bu bir kangreni söylüyorum ben. Bana destek de vermesin bir çiftçi olarak. Tohum da istemiyorum. Bak, bak bir şey söylüyorum.
Kazanamazsın ki.
Tohum da istemiyorum. Ben ekerim. Şey diyeyim. Ha gelecek bu nerede ikamet ediyor? Ali Kargı 20 yıldır beri. İleriden 20 yıl bir zilliyet hakkı vardı. Bu kanun şimdi yok. 20 yıldır. E ben dedemden babamdan gelelim burada ikamet ediyor. Senin kaç dönüm topla hisse hisse bilmiyorum. 140 dönüm arazim var. Sen bunun desteğini de alacaksın. Mazot gübre desteğini. Ekimini de yapacaksın. Ama öyle değil ki. Mesela emlakçı bir hisseye girdi. Bizim orada. Bir hisseye derken 3-5 arkadaşın hissesine girdi, aldı. Mahkemeye veriyor, izale şurada satışa çıkacak. Köylü de para yok, basacak kökten üç, eski paraya göre görmüşüm 3 milyarı basacak alacak. E aldı güzel. Ya traktöre ekipmanını takamaz İstanbul emlakçısı. Ne demek istediğimi anladın mı? En büyük en büyük kangren bu. Takamaz ya.
Evet, sen hangi köydensin?
Bağlıca'danıyım.
Bağlıca.
Ha bundan ziyade ha gene teşekkür ediyorum başkanımıza. İyi bir başkanımız. Akademisyen, bilgili, görgülü. Bundan ziyade bir kangreni söylüyorum.
Evet, bu soruna el atın diyorsun.
Ha, bu sorunu el atsınlar.
Bu çok doğru bir yaklaşım, çok doğru bir ses.
Ha başkanım bunu duyarsa sizlerin aracıyla genel Ankara'ya da bildirir.
Şöyle gel bir.
Ha.
Tamam bir dakika bana müsaade et şimdi.
Ha.
Evet sevgili izleyiciler işte gübre, mazot, yem bitkileri dağıtımındayız ve buradaki çiftçilere de E, Mikrofon tutuyoruz. Dertlerini dinliyoruz. Dert çok. Türkiye'de çiftçilik yapmak zor. Ama Kocaeli'de en büyük tehlike toprakların, tarım topraklarının imara açılmasıyla birlikte müşterisinin çok olması, bu toprakların simsarların kazanç aracı haline gelmesi ve bu toprakları çiftçi kendi toprağını koruyamaz hale düşmesi.
Evet. Evet, evet.
Şimdi en büyük sıkıntı burada.
Kentlerde olan kardeşleri 40-50 yıldır beri gelmeden seni kardeşini aramadan emlakçıya satıyor.
Evet. Evet.
Bu bir dert.
İşte ben simsar diye yazıyorum ya arkadaşlar, simsarlar diye yazıyorum ya.
En büyük dert bu. Ha. Ha, arazi simsarları, tarım simsarları bunlar.
Aynen öyle. Bu ülkenin üretimini, her şeyini göz ardı ederek sadece kişisel çıkarları adına bu arazilere konanlar, konmak isteyenler, ucuz paralara alarak buraları rant alanları haline getirmek isteyenler tarih gözünde de, vicdanda da, kamu gözünde de suçludurlar.
Evet.
Çünkü bu ülkenin yarın öbür gün doymasını sağlayacak, insanların aç kalmamasını sağlayacak topraklar bu simsarların elinde rant oyuncağı haline geliyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Öyle. Ben çiftçiyim. Benden memur olmaz, müdür olmaz, eğitimci olmaz, müdür olmaz. Ha, benim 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 olan konum ne olur? Ben çiftçiyim, gelsinler görsünler. Tarımı nasıl yapılıyor? Traktörüme bineceğim. Bu herkes branşınca, mesleğince yapması.
Ali
Ama yapılmıyor. Niye yapılmıyor?
Evet.
İşte bu emlakçılar girdiği için. Bundan ziyade tohum desteği gene teşekkür ediyorum başkanımıza. En büyük kangren o.
Evet. Yani yani Ali Kargı yurttaşımız diyor ki Sayın Tahir Büyükakın'ın yaptığı bu destekler gayet güzel.
En büyük kangren o. Güzel.
Tarıma verdiği önemli önem gayet güzel.
Ha yeterli mi değil ama gene katkı.
E, tabii belediyenin de görevi değil aslında bunları yapmak ama yerel yönetimlerin de kentleri doyurmak adına gelecekte bu tür e, girişimleri var.
Gene. Ha, evet değil. Gene teşekkür ediyorum yani.
Ve en büyük, en önemli soruna Ali Kargı parmak bastı. Bu topraklar ranta, simsarlara kurban edilmemeli.
Ve simsarlar alıyor emlakçılar. Evet, evet.
Tahir Bey de bu konuda eğer bir çalışma başlatırsa seviniriz.
Çok memnun olurum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
İleteceği yere başkanımız da iletsin, bakanlığımıza da iletmesini. İyi biri, çok iyi biri, değerli biri, akademisyenliği var, valilik yapmış.
Evet.
Çok güzel takip ederim.
Evet.
Daha önce Bilecik valisiydi. Yani ben tahsil hastasıyım ama benim bu saatten sonra tahsil yapma şansım da yok. Mesleğimi yapma şansım var.
Evet.
Ama bana bana kalacak 140 dönüm yeniden yarın bir gün amcalarım 50 yıl olmuş çarşıya gittiği, halalarım 50 yılını sattığı zaman 30 dönüm.
Bırak.
Ben 30 dönümde ne yapabilirim? Benim 15 tane hayvanım var.
Evet.
Üreticiyim ben. 15 tane hayvana bakmak için sayın röportajımız en az 120, 140, 150 dönüm arazi lazım.
Evet. Peki.
He.
Köyünün başka sorunları var mı?
Bu sorunlar çok büyük. Ben sana bir isim vereyim ama burada belki kamuoyunda iyi olmaz. Bir abimizin 300 dönüm arazisi var. Ama destek dahi alamıyor.
Kardeşleri kentlerde olduğundan şimdi intikal de yaptırmadı babası öldüğü için. Onu ben sonra da isim veririm sana. Kamuoyunda vermek Bağlıca'danım ben.
Hangi, hangi köyden? Bağlıca ben seni ziyarete geleceğim.
He, he. Ben Ali Kargı'yım, beklerim.
Ee, Ali Karagöz, Bağlıca'daki sorunları beraber araştır.
He. Beraber. En büyük kangren o.
Tamam mı?
Ha başkanımızın görevi değil bu, belediyelerin görevi değil.
Peki.
Ama verdiği ha yeterli mi? Değil ama gene de teşekkür ederim. Katkı katkıdır.
Bunları da yapmak çok önemli.
He, önemli. Bak inkar etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Katkı katkı. Başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Ben sana uğrayacağım.
He. Beklerim. İsterse telefon numaramı da al.
Yeterli mi? Memnun musun?
Böyle olsa memnunuz. Böyle olsa iyi.
Al dayı.
Bu konuşan.
Desteklerden dolayı e, buradayız şu anda. E, ismim Gültekin Kılıç. Karatepe köyünden geliyorum. E, şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu proje çok güzel. E, zaten her türlü mazot desteği falan da veriyor. Tabii daha fazla destek e, kimsenin şeyine e, gelmez ama her zaman iyidir bu şekilde destekler. Teşekkür ediyoruz yani. Güzel.
Yeterli geliyor mu? Başka istekleriniz ve talepleriniz var mı?
Tabii şu anda yem bitkileri tohum gübre ile alakalı devam ediyor desteklemeler. Ee, Kocaeli sanayi bölgesi olduğu için tahmin ediyorum bu şekilde devam ediyor. Biraz daha hayvancılıkta e, damızlık inek veya koyun hakkında biraz desteklemeler olursa daha iyi olur.
%50'lerinden bir tanesi bu. Bu destekleri
Bir idare olmak işte. Yeterli değil. Yani gübreye göre, e, yeme göre. Zaten sütümüz bedava. Biz sütü iki buçuğa veriyoruz, 25 milyona alıyoruz.
Evet.
İşte o şeyden ama Allah razı olsun. Böyle bir normal bir destekleme olsa iyidir. E olmasa biz temeli gittik.
Yani bunlar da olmasa ayakta durmak çok zor diyorsunuz ama evet.
Tabii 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 ya. Tabii.
Gübre de veriyor.
Şöyle siz
Allah razı olsun.
evet. Yeterli mi sizce?
Yeterli veriyor, destek veriyor bu köy çift- çiftçiye bir e, teşvik yani.
Evet.
İyi.
Başka talepleriniz var mı? Memnun musunuz bu desteklerden? Tam olarak yani bize bir nefes aldırdı diyebiliyor
Memnunuz ya. Şimdi bir şeyimiz yoktur bunun. Bunun devletin verdiği belediyenin şeylerini şey yani.
Evet.
Tanıyız.
Memnunum diyorsun. Ee, peki sen hangi köydensin?
Ben Durhasan köyündeyim.
Durasan'dansın. Ee, köyünüzün başka sorunları var mı?
Köyün şu anda pek fazla bir sorunları yoktur.
Sizin köy de köy olmaktan çıktı zaten.
Çıktı artık şehire mi bağlandı?
Yani değil mi? <laughs> Herkes yer satıp parayı yemeye bakıyor.
He, para yiyeye başladı.
Evet.
At 14.